Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir futbolcunun bana gönderdiği hediyeleri size sizlere göstereceğim. Yani bayağı hediye var. Yani şu an ne diyeceğimi şaşırıyorum. Çok heyecandan yani ne diyeceğimi şaşırıyorum. Bu benimdi. Zaten bunu, bunu göstermem gerekiyor. Şimdi ilk toplar var. Yani bir sürü hediye var şu an, yani böyle az değil, az değil. İlk başta bir tane top var. Bu toplar tabii havası inik. Ben şimdi şişireceğim. Öncelikle böyle bir topumuz var. Ben şimdi bunu şişirip böyle bir şişireyim. Biraz daha yaklaşayım. Bunu bulalım. Evet, şimdi başlıyorum. Böyle şişiriyorum. Hızlıca şişireceğim. Böyle koyalım. Bakalım bir havasına. Oo, daha çok şey. Bu daha basit bir top. Daha iyi toplar da var. Şöyle biraz uzaklaştırayım sizden. Bakalım. Şimdilik iyi. Çok abartmayalım. Belki ben sonradan havası inerse. Evet, bu topumuz böyle iyi bir top. Hemen çok şişirmedim. Yoksa daha şişerdi. Ben şimdi önlem aldım yine patlamasın diye. Şimdi sıradaki topumuzu, bu arada kötüden iyiye gidiyorum. Yani ben hepsini beğendim de. Yani orta seviyedeki toplardan en iyilerine doğru gidiyorum. Evet, şimdiki topumuz şöyle bir top, göstermeyi unuttum size. Böyle bir top. Biliyorsunuzdur belki bu topları. Şimdi şişiriyorum. Oo. Ben bunu kapatmayı unutmuşum. O yüzden böyle biraz hava kaçırıyormuş.
Bakayım top yok, daha çok var. Bu arada bana hediye gönderen futbolcuya buradan çok selamlarımı yolluyorum. Amatör liginde oynuyor, yani Süper Lig'de değil. Şu an Süper Lig'e çıkmaya çalışan bir takımda oynuyor. Yani bayağı çaba veriyor. Ben arada sırada maçlarını izliyorum. Arada sırada yani maçlarını izliyorum. Bakalım nasıl. Çok hafif daha şişebilir. Evet. Evet. Bir sonraki topumuz böyle. İyi bir top. Beğendim ben bayağı. Şimdi sıradaki topu topa geçiyorum. Şimdi bunu göstersem böyle direkt, yoksa şişirip mi göstereyim? Direkt göstereyim. Bir adet Süper Lig topu. Havası inik, şimdi şişireceğim. Ben bayağı beğendim. Şimdi hemen şişirmeye geçelim. Biraz daha şişebilir. Şimdiden kolum ağrıdı. Tamam, yeter şimdilik. Ve şimdi en iyi topa geçeceğim. Yani bu top güzel, iyi sekiyor da. Bir gün size belki oynayarak da çekebilirim bu toplarla. Aslında benim bir tane topum vardı. Yani bir tane değilken çok vardı. Çok var şu anda. Yani onları kullanıyorum. Ekstra daha toplar geldi. Ve şimdiki top. Şimdi ve bir Fransa topu. Bunun da havası biraz inik. Buna da biraz hava basalım. Şunu da yaptık.
Çok hafif daha şişebilir. Tamam, yeterli. Şimdi evet, toplar bu kadardı. Ben bu topu bayağı beğendim. İçlerinden en beğendiğim top bu. Bu olabilir. Güzel, beğendim. Evet. Şimdi öbür hediyelere geçiyorum. Öbür hediyeyi bir düzeltiyorum. Ya çok iyi gösteremeyeceğim şimdi, biraz büyük bir hediye. Böyle bir atkı geldi. Fenerbahçe atkısı. Yani çok gösteremiyorum yazısını. Fenerbahçe yazıyor. Gösteremiyorum tam. Uzun biraz. Kusura bakmayın. Böyle bir atkı. Güzel, ben beğendim. Şimdi ikinci atkıya geçiyoruz. Şimdi öbür atkımıza geçelim. Ben şöyle küçükçe göstereyim. Szymański'nin böyle Szymański'nin fotoğrafları var. Tam gösteremiyorum. Bayağı büyükler çünkü uzunlar. Evet, bu da böyle. Şimdi üçüncü atkıya ve son atkıya geçiyoruz. Bu da böyle Fenerbahçe yazılı bir atkı. Böyle tam gördünüz mü bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Beğendim, bayağı güzelmiş. Şimdi formalara geçiyoruz. Hemen şöyle. Manchester City Haaland forması. Böyle beğendim bayağı. Çok güzel duruyor da.
Evet, şimdi öbür formaya geçiyoruz. Inter Miami Messi forması. Bu da gayet iyi, çok iyi. Yani beğendim. Şimdi öbür formaya geçiyorum. Öbürüne hiç bilmiyorum. Direkt seçtim içinden. Şimdi size, sizlere göstereceğim. Evet, böyle. Real Madrid Ronaldo forması. Gayet güzel, ben bayağı beğendim. Çok iyi bir forma. Şimdi öbür formaya, o sevdiğim bir futbolculardan. Böyle on numara Neymar Santos forması. Şöyle Santos logosu. Gayet iyi. Şimdi öbür formaya geçelim. Direkt. Bu da sevdiğim bir futbolculardan. Buradan da Barcelona forması tam görünmüyor logo. Böyle. Lamine Yamal. Yamal güzel bir forma. Bunu da çok beğendim. Ha, benim formalarım vardı. E şimdi bu bizim Türkiye'de olan bir forma. Yani Türkiye ilçesinin bir forması. Öyle. Dersim Spor forması. Bu da gayet çok güzel. Beğendim bayağı. Evet. Şimdi yaklaşıyoruz sona doğru. Sonda en iyi formalar var. Çok pardon, yanlışlıkla ekrana vurdum. Bu da Arda Güler Real Madrid forması.
Öyle. Gayet bu da çok güzel. Bunu da beğendim. Evet, bu da çok güzel. Ronaldinho on numara. Bayağı iyi, çok sevdim bunu. O da Barcelona Ronaldinho forması. Bu da gayet çok güzel. Oo, bu da bayağı güzel. Iker Casillas. Real Madrid forması bayağı iyi. Ve şimdi en iyi formalara geçiyoruz. Yani en iyileri. Onlara geçeceğim. En iyi formaları göstereceğim. Şimdi en iyisini en sona bıraktım. Bunu göstereceğim. Fenerbahçe'nin yeni sezon forması. Böyle. Gayet iyi. Ben bunu beğendim bayağı. Şimdi öbür formaya geçeceğim. Bu da öbür senenin, yok pardon, bu yirmi üçün. Bu da böyle gayet güzel bir forma. Ve şimdi en son en iyi formanın, yani en iyi derken en beğendiğim formanın en iyisi. Tam konuşamadım. Böyle imzalı bir forma. Bakın şimdi o imzayı da size göstereyim. Bunu şimdi size göstereyim. Osayi Samuel'in bu. İrfan Can Eğribayat, Fred, Ertuğrul Çetin. Arkasını şimdi çevirdim. Oğuz Aydın ve bu kadardı arkadaşlar. Bugünlük videomuz. Kanalıma like atıp like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.